Merhaba çocuklar, bugünkü dersimize yine devam ediyoruz. Zaman kaybetmeden başlayalım. Evet çocuklar, bir önceki dersimizde ne yaptık? Sigara ve alkolün zararlarından bahsettik. Bağımlılık durumundan bahsettik ve nasıl kurtulacağız? Bunun sürecinden biraz bahsettik. Bence sürece girmeden, yani bağımlı olmadan ilk yapacağınız şey nedir? Oradan, yani sigara ve alkolden uzak durmak. En büyük önlem bence bu çocuklar. Uzak durursanız çevrenizdekilerden de onların kullanmasını engellerseniz hem kendinize hem de çevrenizdekilere ne yapacaktır? Faydası vardır. Merakla başlar, sonradan bir bakmışsınız bağımlı olmuşsunuz. Bunlardan kurtulmak istiyorsanız ilk önce ne yapacaksınız? Karar vereceksiniz ve azimli olacaksınız. Yeşilay'dan destek alabilirsiniz. Sigara ve alkol sizden çok yine ne yapıyor? En çok sevdiklerinize zarar veriyor. Bugün dersimiz ilk yardım. Ee, ilk yardım neden gerekli? Niye yapmalıyız? Ee, ya da nasıl yapmalıyız? Hangi süreçlerde yapmalıyız? Biz ilk önce bunları göreceğiz. Çocuklar, ilk yardımı herkes bilmesi gerekiyor. Herkes bunun eğitimini alması gerekiyor. Örneğin bir kaza alanındasın, araba kazası geçirdiniz. Oraya bir ilk yardım ekibi gelmeden orada tek yardım edecek kişi belki sensin. Ve arkadaşın gözünün önünde kan kaybı yaşıyor olabilir. Sen ona ilk yardım yap- yapsan, ilk yardım becerilerine hakim olsan belki o kişi hayata tutunacak. Ama ilk yardım bilgilerinin olmadığı için ne olacaktır? O kişi hayata tutunamaz. İlk yardım çocuklar hayat kurtarır. Lütfen ilk yardım temellerini öğrenin. Bununla ilgili kurslara gidin. İlerleyen zamanlarda size çok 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 faydası olacak. Bir tek size değil, ileride ne olacak? Kardeşinize, annenize bunlar her zaman lazım olabilir. Çünkü hayatta başımıza ne gelir maalesef bilmiyoruz. Herhangi bir kaza ya da herhangi bir kaza ya da hayati tehlikeli tehlike durumlarında sağlık görevlileri gelene kadar mevcut imkanlarla yapılan uygulamaya biz çocuklar ilk yardım diyoruz. Yani sağlık görevlileri gelene kadar yaptığım bütün yardımlar ilk yardımlardır. Peki bu durumlarda neler yapmalısın? Biraz da ona bahsedeceğim. Çocuklar, ilk yardım faaliyetleri öncelikle yaşamsal faaliyetlerin sürdürülmesini, yaralı ya da hasta kimsenin kötüleşmemesini engellemek amacıyla yapılır. Nedir? Ee, bir yaralı vardır. Yaşamsal faaliyetleri, yani nefes alıp vermesi devam etmesi gerekir. Kalp atışı at, kalbi, kalbinin atması devam etmesi gerekir. Eğer zaten kalbi atmıyorsa ne olacaktır? O kişi öl, ölmüştür yani. Nedir? Bir de onun e, panik atağı, o anda panik atak olabilir ya da ani bir dumura uğramış olabilir. Onun durumunun kötüleşmesini engellemeye çalışacaksınız ve o kişinin etrafında çok fazla kişi toplanıyorsa ilk yardım bilen kişiler orada olacak. İlk yardım bilmeyen kişiler oradan ne yapması lazım? Uzaklaşması lazım. İlk yardım temel uygulamaları nelerdir? Bir kere ortamın güvenliğini sağlayacaksın. İlk yapacağın şey bu. Ortam güvenliği sağlamak. Nasıl sağlamak bunu? Mesela bir e, araba kazası diyelim. Nedir? Oradaki kişileri uzaklaştırmak. Bundan birincisi. Ya da arabanın kontağını kapatmak. Ve nedir? E, orada ilk yardım olan kişiyi E, arabanın patlama riski vardır. Hemen oradan uzaklaştırmak. Bu nedir? Ortam güvenliğini sağlamaktır. Ve ortam güvenliğini sağlar sağlamaz en hızlı şekilde yüz on ikiyi, yani nedir? Ambulansı arayacaksınız ve haber vereceksiniz. yüz on iki gelene kadar ilk yardımda bulunabilirsiniz. Ama lütfen ilk yardım bilginiz yoksa müdahale etmeyin. Bazen müdahale etmemek daha büyük bir yardımdır. Hiçbir şey bilmeyerek müdahale ediyorken senin yanlış müdahalen yüzünden kişi hayatını kaybedebilir. O yüzden ilk yardım bilgin yoksa çocuklar oradan uzaklaşacaksın ve orada ilk yardım bilgisi olana ne yapacaksın? Yer açacaksın çocuklar. İlk yardım bilgisi olmayanları hemen oradan ne yapıyorsunuz? Uzaklaştırıyorsunuz. Kaza geçiren aracın kontağını kapatın. Yani bir tek kontak değil aslında. Ev kazası da olabilir. Ee, herhangi bir ev kazası oldu. Ne olabilir? Doğalgaz kaçağı olabilir. Ne yapacaksınız? Hemen dışarıdan doğalgazı kapatacaksınız. Ya da su kaçağı var. E, suyu kapatacaksınız. Yani tehlikeli durumlarda ne yapmanız lazım? Su, elektrik ve doğalgazı hemen ne yapacağız? Ne yapacağız? Kapatacağız. Çevrede ateş olmamasına dikkat edeceksiniz. Özellikle araba kazalarında ne vardır? Benzin benzin sızması riski var. Bu sızıntıda eğer ki o kişi ortamda sigara içiyorsa, ilk yardım eden kişiye içer bunu zaten. Ya da çakmak kullanıyorsa ne olacaktır? Orada birden patlamalar meydana gelecektir. E, kaza üstüne kaza olacak bu sefer. İlk yardım <laughs> ederken bu sefer ilk yardımı duyan kişi ne olacaksın? Sen olacaksın. O yüzden hemen çevrede ateş varsa sigara, onu söndürüyorsun. Sigara ve çakmak kullanan varsa onları uyarıyorsun ve uzaklaştırıyorsunuz çocuklar. Devam edelim. Ev ortamında gaz kaçağı olma ihtimaline karşı nedir? Doğalgazı kapatılmalıdır. Bundan bahsetmiştik. Hastaya da yaralıların hareketsiz kalması sağlanmalı. Eğer çocuklar bir yaralı varsa onu orada hareketsiz kalmasını sağlamanız gerekiyor. Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya taşıma işlemi yapmayın. Eğer bulunduğu yer güvenliyse bulunduğu yerde hareketsiz bir şekilde yüz on ikiyi beklesin. Tamam mı?
Ambulansı beklesin çocuklar. yüz on iki ne yapacaktır? En uygun şekilde ilk yardım takviyesi bulunacaktır. Kanamalı durumlarda ilk yardım size de tehlike oluşturabilir çocuklar. Ne yapmanız lazım? Çünkü kandan geçen bazı mikroskobik hastalıklar olabilir. Ya da virüs taşıyor, taşıyor olabilir o kişi kanında. Ve bazen bazı hastalıklar AIDS gibi kanla bulaşır. Eğer siz bu kana dokunursanız ve onu gözünüze ağzınıza götürürseniz o hastalığa yakalanma riskiniz var. O yüzden kanamalı hastalıklarda ne yapmanız? Eldiven kullanmanız sizin için faydalı olacaktır. Tabii ki de ortamda her zaman ne olabilir? Eldiven bulunmayabilir. O zaman ne yapacaksınız? Daha tedbirli bir şekilde hastaya yaklaşacaksınız ve elinizi, kolunuzu, gözünüze, ağzınıza, burnunuza götürmeyeceksiniz. Peki olay yerinde ilk yardım bilenlerin yapması gerekenler. Ben demin bu ilk yardım bilmeyen, bilen bilmeyen herkesin yapması gerekenini anlattım. Şimdi ilk yardım biliyorsan ne yapacaksın? Bunu konuşacağız çocuklar. Yaralı ya da hastanın durumunu değerlendireceksin hemen. Zaten bu bir iki saniyelik süreç. Bir bakıyorsun yara çok derin. E ne yapman lazım? Kanama çok fazla. Hemen tampon yapman lazım. Bu değerlendirme sürecini hızlı bir şekilde ne yapacaksın? Yapacaksın. Yaralı ya da hastanın sakinleşmesini sağlayın. Çocuklar bazı kazalarda özellikle e, yaşlar veya çocuklar çok fazla e, ani tepkiler verir. O kişilerin sakinleşmesini sağlayın. Eğer sakinleşirse sizin ona ilk yardımınız daha kolay olacaktır. Eli kolu çok fazla hareket ediyorsa ve bacağında yara varsa ne olacaktır? Senin ilk yardımın onun için bir faydası olmaz. O yüzden ilk yardım yapmadan önce o kişiyi sakinleştireceksiniz. İlk yardım bilen biri, bir, e, bilen bireyleri organize edeceksiniz. Eğer bilmiyorsan oradan uzaklaş. Lütfen uzaklaş. Ortamı, kişiyi daha kötü duruma sokarsın. Ama ilk yardım biliyorsan ve bilen kişiler de yanındaysa hemen birbirinizi orada organize ediyorsunuz. Durumun ağırlaşmaması için müdahale ediyorsunuzdur. Örneğin çok fazla kanamalı var, e, kanama var. Ne yapacaksınız? Kanamaya tampon. Bu da kalbi durdu kişinin kalp masajı gibi e, uygun müdahalelerde bulunuyorsunuz. E, kırık, çıkık ve kanama durumlarında yerinde müdahale ediyorsunuz. Yerinde demek aslında çocuklar olması gerekeni yapıyorsunuz. Mesela kanamada nedir? Tampondur. Çok fazla kanayan yarayı bastırırsın ve az bir şekilde akmasını engellersin. Ama e, Çıkık veya kırık hakkında, çıkık örneğin, kırık hakkında çok fazla müdahale bilmiyorsan çocuklar bırakın yüz on iki gelene kadar sadece onun hareketsiz ve sakin bir şekilde kalmasını bekleyin. Yaralının yarasını görmemesini sağlayın. Özellikle büyük bir yara varsa kişi yarasını gördüğü zaman sakinleşmesi çok çok daha zordur. Ne yapar? Gör, eğer yarasını görmüyorsa daha sakin bir şekilde duracaktır ve sizin ilk yardımınız onun için çok daha kolay olacaktır. Çocuklar, ilk yardım çok önemli. Çünkü ilk yardım hayat kurtarır. yüz on iki gelene kadar, yani ambulans gelene kadar ilk müdahale sizler tarafından yapılacaktır. Bu yüzden çok çok önemli. Şimdi e, hepsini bir toparlayalım. Nedir? Bir kaza oldu diyelim. Orada bir araba kazası oldu. Kişiler, hatta şurayı çizeyim. Bu benim arabam olsun. Bu da kişi yerde yatıyor. Bu kişiye yardım edecek kişi de ne olsun? Ee, bu kişi olsun. Yanındaki arkadaşı daha sağlam ve ilk yardım bilgisi var. İlk önce yapacağınız şey, bu kişinin yapacağı şey ne yapması lazım? Ortamın güvenliğini sağlaması lazım. Nedir? Arabanın kontağını kapatacak bir kere. Arabanın kontağını kapattıktan sonra eğer ortamda farklı bir riskler yoksa kişiye <coughs> kişiyi bulunduğu yerden yeri uygunsa hareket ettirmemeye çalışsın. Hemen ne yapıyor? yüz on ikiye haber veriyor. Yani ambulans çağırıyor. Olay yerinde bu kişiyi hemen buna ne yapacak? Müdahale edecek. Sağlık kuruluşlarına haber verdikten sonra, yani yüz on ikiye haber verdikten sonra o gelene kadar ne yapıyorsun? Sen müdahale ediyorsun. O kişinin kalbi mi durdu? Kalp masajı yapacaksın. Kalp masajının nasıl yapılması gerektiğini bunu ilk yardım eğitimleriyle alıyorsunuz çocuklar. E, olay yerinde eğer herhangi bir bilginiz yoksa lütfen hastaya çok fazla müdahalede bulunmayın. Sadece onun etrafını daha korunaklı olacak şekilde destek verin, yarasını görmesini engelleyin ve sakinleşmesini sağlayın. yüz on ikiyi bekleyin. Ama ilk yardım biliyorsanız hemen olay yerinde temel yaşam desteğini sağlayacaksınız. Oradaki kişileri temel e, ilk yardım bilen kişileri organize edeceksiniz ve bilmeyen kalabalıkları oradan uzaklaştırın, olur mu? Ambulans ekibi geldiği zaman sizden sonra yapacak ilk yardım bu sefer ambulans ekibi yapacaktır. Ambulans ekibi de gereken yardımı yaptıktan sonra bu sefer nereye gidiyorum? Hastaneye gidiyorum. Ambulansla birlikte hastaneye. Hastane acil servis müdahalesinden sonra artık ne olacak? Benim kişim acil serviste ya yaşama tutunmuş olacak ya da sizlere ömür. Ama bunlar yapılırsa tabii ki de yaşama tutunma olasılığı çok çok daha yüksektir. Bugünlük dersimiz bu kadardı. Kendinize iyi bakın çocuklar. Bir sonraki dersimizde organ bağışıyla yolumuza devam edeceğiz. İyi günler.